Oo, Darius Baba. Fatih oynayalım mı ya? Nunu üzgün. Nunu sevinmeli. Bu konu hakkında Nunu gururlu hissetmeli. Olaya bakış açıp. Oo, Scar. Ver Draven ver, Swain ver, Rell ver bir tane. Oh, böyle bir başlayalım ya. Bir Fatih stackleyelim. Evet. Nereden bakıyorum? Çok iyi Draven Swain var. Bu mesela küçük Swain. Bu da gelecekte Draven olacak inşallah. Bunu ben bir alayım. Siparişimiz vardı da. Bir de Draven be. Bak Guinsoo'muz da var. Bir kana susamış çaktık mı? Of, ne maç olur ha buradan. Eyvallah, kötü değil, kötü değil. Millet ne oynuyor? Fatih 2 çukur. Ha. Bedava yakma var ya. Sincit ya yeni yaptık daha Sincit'i. Yeni yapmış olmasak bedava yakma var ama bu daha iyi. Gel de geldi abi. Tamam. Bu eşyaların kötülüğü halis mi ya? Hayır. Neyse bir tur almayı verelim. Tamam. Gidip yarınımız yokmuş gibi çemberden Swain'i alacağız. Yarınımız yokmuş gibi hem de. Kim kaç vurmuş? Scar'a bak. Spotla mutpotla bulursak zaten öpüp başımıza koyalım onu da. İki Fatih burada var. İki Fatih burada var. Kardeşim iki Fatih de orada var. Aa, burada da mı iki Fatih? Üç Fatih var. İki Fatih var. <laughs> Tamam, hepimiz Fatih oynuyoruz o zaman hadi. Kimin Fatih'i daha iyiyse kazansın. Ben yalnız çok çalıştım Fatih. Bildiğim yerden geldi yani. Fatih Portakal. <laughs> Bir Fatih build'i yapıp thumbnail'ine Fatih Portakal'ı koymak istiyorum da telife girer mi acaba adamın kafasını koymak? Sadece kafasını koyacağız ama vücudun kalanı yok yani. O zaman telif oluyor mu? Hani bazı müziklerin böyle bir kısmını aldın mı telife girmiyor ya. <laughs> Fatih Portakal'ın kafası da acaba girer mi telife? Hocam bir tane Draven vereydin ya. Sokuklu. <laughs> Sokuklular. Kendi padişah gibi yap. Darius'u yapayım o yerine. Adama bak. Bu adamdan kral olur. Bundan olmaz mesela. Bu ne böyle? Çakma akademisyen gibi. Punk akademisyen.
Bunun GP'si problem ya. Gün ateşi de var. Bende de var ama aynı GP. Ne yapacaksın? Yani ne yapacaksın? Ha, Darius bir kessin seni de bir kendine gel. Swain! Swain! Hadi yerden Swain. Kahvemde yudumladım. Swain'i bekliyorum. Swain'i buluruz Allah bilir Draven bulamayız ya. Ben kendimi tanıyorum. Şimdi Swain'i alacağız buradan ve Draven kalmayacak. 3. Oh. Oh. Bir rahatlama geldi. GP bayan kuaförüne benziyor. <laughs> Hanımefendiciğim hoş geldiniz. Nasıl bir model istersiniz? Nasıl yapalım bugün? O zaman bazuka mı atıyoruz? Kılıç lazım. Neyse ki bir tane bile kılıç görmedik. Bileşen eşya üstünde vardı da o neyse. Lan Draven lan. Şüş. Lan Draven! Abi bak. Bu da kişisel bakım şey oldu. Kişisel bakım ünitesi diyecektim ya. Neydi lan o? Cilt bakım. Ha, cilt bakım salonu. Oh. Bu arada Fatih'e sayması için bunu bayağı test ettim ben. Üstünde düşündüm. Ulan dedim bu nasıl ya böyle tam oluyor gibi de olmuyor gibi de. Hikaye şuymuş. Fatih birimlerinin ölen kişiye vurmuş olması yetiyor. Last hit atmasına, bitirici vuruşu yapmasına gerek yok. Dokunmuş olsalar ve o birim ölürken hayatta kalmış olsalar yetiyor. O yüzden hani burada direkt GP'ye eşyalayabiliyorum ben. <clears throat> Bir de kılıç bulsak zaten 5 Fatih. Geriye Ambessa kalıyor bir tek. Ambessa'yı da ikinci çemberden alsak oynuyoruz bu oyunu ya. <laughs> Bazen şey oluyor. Şurası erken stacklendiğinde buradan Ambessa atıyor direkt. Gitar ritmiyle göbeğin oynama şekline bak. Ya hızlı kısmında yaparız onu, şimdi olmaz. GP öldürse de mesela Fatih'e sayıyor. Ambessa'ya sayıyor diyordum. Bu da GP almış. Niye herkeste GP var oğlum? Neyse bizdeki 2. Böyle kalsın, gene döveriz. Oh, bir rahatlama geldi. Oh. Adalet Darius mudur, Adalet GP midir? Sanki Adalet GP'dir ya. Ya böyle bir GP varken bunu kullanmak lazım artık. Darius ölmez herhalde, hemen tutar.
Öleceğim mi lan Darius? Oh, Rel çok hızlı öldü. Bu lazım olacak gibi duruyor. Abi ekonomimiz kötüyken bunu yapmak lazım ya. Yani normalde Pandora alırdım orada. Ama burayı zaten şu an bence taşıyacak potansiyelimiz var. Darius bayağı götürür. Scar da koyduk yanına. Bekçiyi açtık. Şimdi level'a gidip Ambessa'yı hızlı bulmamız çok önemli olur. Olur da çemberden Ambessa alırsak zaten maç win. Direkt level basarım ve Ambessa'yı atarım ve win'i izleriz yani. Ondan sonra bakarız ne verecekmiş diye. 64'te kaldın ama üzdün biraz bizi. Haberin olsun. Bu da güzel geldi. <laughs> Ambessa da olabilirdi. Hadi bakalım çembere kadar bakacağım bir. Sonrasında level basıp arayabiliriz, evet. Level basıp arayabiliriz. Şu an çünkü üçünü de döveriz bunların. GP bayağı katlediyor. Front'tan emin değilim ama ya. Yani Rally Swain'i ikilemiş olmaya ihtiyacımız olabilir. Gerçi Ambessa gelirse Ambessa'yı koyabileceğiz fronta. Ambessa! Ah be. Ne lazım eşya? Şunu alalım. Garen de çok iyiydi. Bundan da kana susamış yaparız bir tane. Arasak bulur muyuz 7'de ya? İnanıyor musunuz? Mundo geldi. Ha, level bassak yetmeyecek. Neyse şu iki şeyi de oynayalım. Çünkü şu an arayıp bulamazsak maçı satacağız. Yani win varken ya da top 4 garantiyken satmak da çok iyi olmayabilir. Hadi bakalım 100. Şundan da gelebilir ya. Şuna bir bakalım. Bir de çok fazla Fatih oynayan var. Onlar da büyük patlayacak. Yani stack'te de geri kaldılar. Bir Fatih burada, bir Fatih burada, bir Fatih burada. 4 kişi Fatih oynuyoruz.
Hay Allah ya. Bu ne lan? Caitlyn'i Fatih yapsak GP kadar hasar çıkartmaz değil mi? Çok yanlış zamanda bastım ya. Bu bir tur basmayıp bekleyip burada basıp arayabilirdim. Biz inandık sen de inan cümlesi hepimizi patlattı şu anda. Satmayabilirdim onu. Bize kılıç lazım. Sterak lazım. Sterak şart gibi. Bana susamış geldi. Güzel. Abi gerçekten mi ya? Yuh! Ah! Oha. Çok tuhaf şeyler oldu. Bunu niye yaptım ki ben? Keskin nişancı lazım ya. Oh. Bazı saçmalıklar var şu anda boardda. Bunları bir fixlememiz lazım. Çok saçma şeyler var şu an boardda. Oh. Bunda ne alaka ya? Tamam, ekonomiyi geri toparlayabiliriz burada ya. Sıkıntı olmaz. Bir de Twitch oynayanları da baltalıyoruz komple. Abi ne kadar pis bir lobi oyuncusu oldum ya. Twitch'leri baltalıyoruz. Fatih'leri zaten baltalıyoruz. Üstüne 6 Fatih'iz ve sürekli stack alıyoruz. <laughs> Kendimden tiksindim şu anda. İki maçın acısı çıkıyor ama. 4 diplomat. Olur, olur. Bir şey olmaz, dert değil. Bu ne oğlum? Manyak gibi yeniden işleyici attın ya. Bir şeye kafam takıldı. Elis'i sağa koymamız gerekir mi? Gerekebilir ya.
Tersteki geldi. Ama bence bu da iyi ya. Yani şuraya stun atsa Vay'la şey de gidecek. Kardeşim ne oynadığımı ben de bilmiyorum. Sorgulamayın lütfen. Vardı yaptık. Gerçekten vardı yaptık yani. Niye donuyorsunuz ya? Niye mala bağlıyorsunuz? Bağlamayın mala. İyonik de yapayım mı? Çeşit olsun. Neyse Morde da hem Fatih hem ezici. Evet Morde ile güzel olur. Şimdilik ama bizim alacağımız bu. Kafama takılan bir şey var. 9'a gideceğiz. Morde koyacağız. Okey. Şu an Fatih'ten kısamıyoruz. Ona yapacak bir şey yok. Geldi kral. Ne yapıyor Kingo Disco? Ben Twitch oynayayım istiyordum da. Onu nasıl yapacağız ki? Elise'ye hiç bakmadım ya. Ortada dursun madem. Ha %5'te daha dert değil. Bütün lobiyi domine ettik ya. Vallahi kimseye bir şey bırakmadık. Erken yenilmemiz çok iyi oldu. <laughs> Ya ben niye açıyorum şu ağzımı? Sen artık gitsen mi acaba? Bir saniye şöyle yapalım. Swain de bir bizim değil mi? Senin azami canın kaç? Bir keskin daha atabilmemiz lazım yere ya. Şu daha iyi şu anda. Ya Mundo 2 ama sadece 2. Başka bir katkısı yok. Bir de Twitch oynayan var mı? Burada yok, burada yok, burada yok. Oynamaya çalışan vardı en son. Burada var. Yani bu adamı da domine etmeli mi bilmiyorum ama burada da var. Bırak lan Twitch'i ya. Gold'a çıkmak için satsam mı diye düşünüyordum. Ambessa'ya gerek yok şu an. Mundo'ya direkt gerek yok. Amma hizmeti gibi bütün lobiyi domine ediyoruz böyle. İyi güzel yerdesin Elis. Şuraya atlasan 10 numara olur. Atlayacaksın mı bugün acaba? Atladın. Tamam. Yetmiyor ama millet Golden komple bitirdiği için yetmiyor şu an. Çok stack kaçırdık ya. Twitch'in bu saçmalığı yüzünden çok stack kaçırdık. Burada ama asla tam yetmedi. Bir de Morde biraz kötü kalıyor galiba ya. Neyse 9'a basarız, bunu da atarız. Şundaki eşyaları alacağım. Morde'ye dayanıklılık vereceğim bir tane. Kolay ölüyor. Stack çok az da kaldı. Ben daha iyi yaparız diye bekliyordum açıkçası. Ama milletin Fatih gitmesinin de etkisi olmuş olabilir belki, bilmiyorum. Ambessa'yı zor bulduk. O level'ı yanlış yerde basmak sıkıntıya soktu bizi.
Hadi full agro morde ya. Daha burası eşya da veriyor aslında. Ha, bu Twitch'ini ikilemiş. Twitch yavaş kalmaya başladı ya. Yani hasar var ama yetmiyor. Nasıl arttırabiliriz bunu? Elise'i daha iyi bir pozisyona koyarak, daha iyi stun attırarak. Mundo'yu da fronta tank olarak koysak biraz daha toparlarız sanki. Çok gelecekmiş gibi yaptın lan. Vallahi bak aklımla oynuyorsun şu an oyun. Geldi. Tamam ya, sağda dizilim doğru yerde. Sert İzzet hoş geldin. Fatih'ten şu deney Fatih K. Yok abi, ben onun şeyine bir daha girmem. <laughs> Bir maç kaybettik orada. İkinciye girmem. Büyük batak o. Bu adam Twitch'i bir. Bunu dövmemiz lazım. Morde 2 ile yok etmemiz lazım. Öyle de oluyor. Oh. Ah ya, şöyle biraz stack ya. Oh, Twitch'li gitti bir de. Mundolar da boşa düşecek. Twitch 3 gelebilir mi acaba bu maç? Çok mu uçuyoruz? Bunu ne yapacağız? Twitch 2 yok mu başkasında? Bu da ölecek ki şimdi. İyi. Yine güzel yerde. Bir sen attın stun, bir biz attık stun. Hadi bakalım. Timer'ın ölmesi lazım. Öldü, güzel. Oh, stack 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 stack. Bakayım öldü mü bu adam? Yok. Öldü. Küstan Melo baba. Bana da gelirsen bir turda ben döveyim seni. Daha fazla morde. Yani Morde'den ziyade Warmog güzeldi burada. Warmog Mundo gayet iyi. Hatta şey de düşünüyorum. Adaletin elini salıp Warmog Morde mi yapsak acaba? Sanki daha güzel olacak gibi.
Mazhar üzgünüm ya. Çok iyisin ama. Adaleti ne yapacağız lan? Neyse Mundo gitsin şimdilik. Biraz stacklemeye başlamış, sıkıntı. Çok iyi stun. Çek morde. Koy morde. Bir tane daha koy. Helal. Ambessa gel bakayım buraya. Hani, o bu hepimizi keser mi ya? İnşallah kesmez ama kesebilir gibi duruyor. Yakma eksikliğine kurban gittik. Elis'teki yakmayı alacağım ya. Jace. Şu Vice denen adam yakma var mı? Yok. Çok iyi yaptım onu ama. Neyse bir dursun. Bir sonraki tur yenileriz olmadı. Abi neden bu kadar alakasızsınız ya? Şu adamın ölmesi lazım. Vice denen adamın. Adaleti, adalet insanı Kate'e vermek lazım. 10 saat düşündüğüm şakam. <laughs> Of. Ha şöyle vurma orada ya. Senden beklediğimiz performans bu. Senden beklediğimiz performans bu. Aa, bu adam dönmüş galiba bu arada. Pardon, sattım seni, özür dilerim. Twitch yok, Twitch yok, Twitch yok, Twitch yok. Twitch 3'e gidebiliriz. Bu şey böyle Arcane alternatif evren. Caitlyn Ambessa'ya katılsaydı ne olurdu? Öyle bir şey. Ama tabii Caitlyn'in de 2 olması lazım. Hatta Caitlyn 2 olursa Twitch'i bırakıp Caitlyn'i ben Fatih yaparım. Aynı eşyalarla. Yok eder mi acaba öyle? Bunu da veriyor hala. Sattığımı geri alıyorum sürekli. Aa. Uyudum bunda ya. Terse çekmiş. Bakalım bu uyumak bize ne kaybettirecek? Çünkü Elis çok iyi attı stun'ı. Gerçekten çok iyi attı. O stun hayatta tutuyor. Hepsi yedi abi yani. Yemeyen kalmadı ki. Bir tane düz Elis'e bayıldık. Yoksa. Geldi, sessiz tehlike geldi.
Hadi bakalım biraz sonra böyle dövebilecek misin acaba? Merakla bekliyorum. Bir tane daha yakma alacağım şimdi. Almayı versin onun şeyini, ne olacak? Lan buradan yok eder. O da Anessa topluyor. Yo. Bir dakika, yanlış oyuncuya mı baktım ben? Yo. Garen topluyor. Ambessa yapamaz zaten. Bende var Ambessa. Bu adam dövdü bu arada namı. Gerçi seninki 2 zaten de. Yok, bir şey toplamıyor ya. Zor zor, evet. 2 yıldız Ambessa var zaten burada. Şu Caitlyn'i arkaya alacağım bir tane. Elise yok değil mi? <laughs> Sürekli Elise'i tanıyıp duruyorum çünkü. Ha, Elise bunda var. Haydi Twitch, haydi Twitch, haydi. Tek at şimdi, tek at şimdi. Haydi. Tam tersiydi. Şimdi sona geliyordu. Aklımı kaybettim ya Twitch'i görünce. Ne oldu lan? Ambessa. Dövüp duruyordun. <laughs> Allah affetsin, bir şey yapacağım. Oh. Sen ne diyorsun ya? Allah affetti gerçekten. Ey oraya çek, ne olacak? Twitch dikine vur oradan daha iyi. Direkt Ambessa'ya vurur. Aa. Ulan ne konuştuysak oldu amaçta. Belki Twitch 3 dedik oldu. Belki 6 Fatih dedik oldu. Amblem için Swain istedik. Spatula ile gelsin dedik oldu.